Merhaba sevgili arkadaşlar, Örenhanım Gökçe YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bu görmüş olduğunuz modelin yapımını anlatacağım. İsterseniz kendinize yelek olarak, isterseniz bebek yeleği olarak, atkılarda, berelerde, daha aklıma gelmeyen birçok alanda bu modeli kullanabilirsiniz arkadaşlar. Yapımı oldukça basit ve güzel bir model. Dilerseniz başlayalım. Evet arkadaşlar, ben lif ipiyle anlatımını yapacağım arkadaşlar. 7 ve 7'nin katları olarak çekeceksiniz arkadaşlar zinciri. Ben şimdi kısa bir zincir çekip anlatacağım size. Çabuk bitirmek adına. Evet arkadaşlar, çektim. Artı 2 zincir daha çekip ikinci zincirime batıyorum. Başını 3 defada çekiyoruz arkadaşlar. Üçlü trabzan. 2 trabzan oldu zincirle birlikte. Tekrar başını 3 defada çekiyoruz. 3 trabzanım oldu. Tekrar başını alıp bir sonraki zincire batıyorum. Tekrar 3 defada çektim. 4 tane üçlü trabzan oldu. Arada 2 zincir çekiyorum. Başını aldım. 3. zincirime batıp yine başını 3 defada çektiğim bir yuva oluşturdum. Tekrar başını aldım. Bir sonraki zincire batıp üçlü trabzan. Bir sonraki zincire batıp üçlü trabzan. Bir sonraki araya batıp üçlü trabzan. Yani 4 tane üçlü trabzanımız oldu gördüğünüz gibi. Tekrar arada 2 zincir çekiyorum. 2 zincir atlayıp 3. zincirime batıp üçlü trabzan yaptım. Tekrar başını alıyorum. Bir daha üçlü trabzan. Bir sonraki zincirime batıyorum. 3 oldu. Tekrar yapıyorum. 4. Gördüğünüz gibi.
Tekrar 2 zincir çekiyorum. 3. zincirime batıp tekrar başını 3 defa da çektim, yuva yapıyorum. Bu şekilde sıra sonuna kadar gidelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu sıramı bu şekilde tamamladım gördüğünüz gibi. Şimdi tekrardan 3 zincir veya 2 zincir çekip modelimi döndürdüm. Tekrardan ilk trabzanımın üzerine başını 3 defa da çektim, trabzan yapıyorum. Bir sonraki trabzanın üzerine yine üçlü trabzan yapıyorum. Tekrardan bir sonraki trabzanın üzerine yine başını 3 defa da çektim, trabzan yaptım. Burada tekrardan 2 zincir, yuvanın üzerinden atlayıp ilk trabzanıma yine başını 3 defa da çektim, ikili trabzan yaptım. Yuvanın üzerine yine tekrar yuva yaptım. Başını alıyorum. Tekrardan trabzanların üzerine aynı şekilde 4 tane üçlü trabzan yapıyorum. Alttaki sıranın aynısını ördüm buraya kadar arkadaşlar. Şimdi hiç zincir çekmiyorum. İlmeğimi aldım. Bu birinci değil, ikinci yuvaya alttaki oraya modelimizi kuruyoruz. İlmek alıyoruz arkadaşlar yuvadan bu şekilde. 1 2 3 4 5 defa da ilmek aldım. İkisini beraber, yani iki defa da topladım. Tekrar hiç zincir çekmiyorum. Buraya bir sonraki trabzanların üzerine yine başını 3 defa da çektiğim trabzan yaptım. Yine aynı şekilde dörtlü trabzanlarımızın üzerine şu an 4 tane üçlü trabzan yapıyoruz. Bu şekilde. Tekrardan ilmeğimi aldım. Zincir hiç çekmiyorum. Bu birinci yuvaya değil, bu alttaki yuvaya batarak ilmek alıyoruz yine.
Siz ipinizin kalınlığına göre, inceliğine göre ilmeklerin sayısını arttırıp azaltabilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde. Tekrar başını aldım. Hiç zincir çekmiyorum. Bir sonraki trabzanların üzerine yine trabzan yapıyorum. Başını 3 defa da çektim. Bu şekilde oldu. Şimdi tekrardan ilmek alıyorum. Birinci yuvaya değil, alttaki yuvaya yine fıstığımızı yapıyoruz. İki defa da topluyorum. Tekrar başını alıyorum. Bir sonraki trabzanların üzerine yine trabzan yapıyorum. Tekrar ilmeğimi uzattım. Alttaki yuvaya yine ilmek alıyoruz. Alttaki yuvadan fıstığımızı oluşturuyoruz. Bu şekilde iki defa da topladım. Tekrar başını aldım. Bir sonraki trabzanın üzerine geçiyorum. Tekrar ilmeğimi aldım. Bu defa yine alttaki yuvaya. İlk sıralar biraz zor oluyor da daha sonra bu ilmek almalar kolaylaşır arkadaşlar. Modelimiz büyüdükçe iki defa da topladım. Tekrar trabzanların üzerine geçtim.
Tekrar trabzan yapıyorum. En sonuncuyu da zincirimi çekip dördüncü trabzanımı oluşturuyorum. Evet arkadaşlar, 2 veya 3 zincir çekip modelimizi döndürdük. Şimdi yine trabzanların üzerine trabzan yapmaya devam ediyoruz. 4 tane üçlü trabzanı oluşturdum. Şimdi 2 zincir çekip tekrar bu arada kalan trabzanların üzerine tekrar trabzan yapmaya devam ediyoruz. Bir sonraki sıra için yuvalarımızı yapıyoruz arkadaşlar. 2 zincir, tekrar bu arada kalan trabzan yuvalar var, görüyorsunuz trabzanların üzerinde. Tekrar o trabzanların üzerine basarak batarak yuvalarımızı oluşturuyoruz. O yuvaların üzerine dörtlü trabzan, 4 tane üçlü trabzan, aralara da 2 zincir çekerek yuvalarımızı oluşturuyoruz. Evet arkadaşlar, sıra sonuna kadar bu şekilde gelelim. Evet arkadaşlar, bu sıramı tamamladım gördüğünüz gibi. Tekrar 2 veya 3 zincir çekip modelimizi çeviriyoruz. Yine trabzanlarımızın üzerine trabzanla devam ediyoruz. Bu şekilde. Tekrar 2 zincir çektim. Yine trabzanlarımın üzerine trabzan yapıyorum.
Evet arkadaşlar, ilmek aldım. Yine bu yuvaya değil, bir alttaki gördüğünüz birinci değil ikinci yuvaya batarak ilmek alıyorum yine. 2 3 4 5 2 defa da topladım. Baş alıyorum, hiç zincir çekmeden bu trabzanlarımızın üzerine geçiyorum. 3 defa da kapattım. Tekrardan trabzanlarımın üzerine trabzan yapıp devam ediyorum. Tekrar ilmek alıyorum. Buraya değil, bu alttaki yuvaya yine fıstık yapıyorum. 2 defa da topladım. Başını aldım. Yine bir sonraki trabzanların üzerine trabzan yapmaya devam ediyorum. Tekrar başını aldım. Buraya değil, alttaki yuvaya batarak ilmek çıkarıyorum. 2 3 4 5 2 defa da topladım. Tekrar başını aldım, hiç zincir çekmeden yine trabzanlarımın üzerine trabzan yapıyorum.
Modelimiz hep bu formatta ilerleyecek arkadaşlar. Ben bir iki sırada anlatayım size. Evet arkadaşlar, bu sıramızı da sıra sonuna kadar bu şekilde tamamlayalım. Evet arkadaşlar, sıra sonuna geldim. Bu şekilde oldu gördüğünüz gibi. Tekrar 2 veya 3 zincir çekip modelimi çevirdim. Yine trabzanların üzerine trabzan yapıp yine bu sırada da yuvalarımızı oluşturacağız. Daha önceki gösterdiğim gibi. Arada 2 zincir çekiyorum. Bu arada kalan trabzanların üzerine tekrar trabzan yapıyoruz. 4 tane. Batacağımız yerler belli zaten arkadaşlar. Bu şekilde. Tekrar 2 zincir. Trabzanlarımı yapıyorum. Tekrar 2 zincir. Evet arkadaşlar, yine bu sıramızı bu şekilde tamamlayalım. Evet arkadaşlar, yine sıra sonuna geldim. Yuvalarımızı oluşturdum gördüğünüz gibi. Tekrar 2 veya 3 zincir çekip modelimi çevirdim. Yine trabzanların üzerine trabzan yapıyorum. Arkadaşlar uzun uzadıya anlatmaya çalışıyorum daha iyi anlamanız açısından. Umarım rahatsızlık vermiyorumdur. 4 tane trabzanımı yaptım. Tekrar 2 zincir çekiyorum. Karşı dörtlü trabzana geçiyorum. Başını 3 defa da çıkarıyorum yine. Evet. Bu şekilde ikinci dörtlü trabzanımı yaptım. Başını alıyorum. Yanlışlık yapmışım galiba arkadaşlar, bir saniye.
Modele baktım, yanlışlık yok arkadaşlar, doğruymuş. Şimdi dörtlü trabzanımı yaptım. 4 adet bir yuva oluşturdum. Tekrar yaptık. İlmek alıyorum. Bu birinci yuvaya değil, bu alttaki ikinci yuvaya batarak yine ilmek alıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde iki defa da topluyorum. Tekrar başını aldım. Bir sonraki trabzanımızın üzerine yine trabzan yapıyorum. Başını 3 defa da çekiyorum. Bu şekilde. Tekrar ilmeğimi aldım. Hiç zincir çekmiyorum. Bu birinci yuvaya değil, ikinci yuvaya ilmek çıkarıyoruz arkadaşlar. Batıp 5 tane. Tabi siz o ilmeğin sayısını arttırıp azaltabilirsiniz arkadaşlar. Kapattım. Tekrar iki zincir, affedersiniz zincir çekmiyoruz. Başını aldım, bir sonraki trabzan üzerine. Trabzanlarımızı yapmaya devam ediyoruz. 4 adet trabzanımı oluşturdum. Tekrar başını alıyorum. Bu birinci yuvaya değil, <clears throat> ikinci yuvaya ilmek çıkarıyoruz arkadaşlar. İki defa da topladım. <clears throat> Tekrar aradaki zincir, bir sonraki trabzanların üzerine geçiyoruz. Evet arkadaşlar, modelimiz bu şekilde ilerleyecek. Artık öğrenmişsinizdir. Eğer yapamazsanız videoyu geri alıp tekrar bakabilirsiniz arkadaşlar. Örmesi oldukça basit ve şık bir model. Umarım sizler de beğenir, benimle birlikte örersiniz. Tekrar başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.